Merhabalar, Dijital Stüdyo'nun bu bölümünde Sürdürülebilir Kalkınma Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Ebru Hanım'la birlikteyiz. Ebru Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Burak Bey.
Ee, sağ olun.
Teşekkürler davetiniz için.
Sizinle yeniden bir araya gelmek çok keyifli. COP'ta özellikle Dubai'de birçok farklı platformda etkinliklere katıldık. Değerli görüşlerinizden faydalandık. Tabii COP yirmi sekiz sonrasında da oldukça ciddi kararlar alındı. Bütün bu kararların böyle bir özetini gözümüzün önüne getirdiğimizde sizce en önemli karar hangisiydi? Özellikle Türk iş dünyasını etkileyecek olanların arasında. Hangi kararı böyle daha öncelikli olarak gündeme almamızı önerirsiniz diyeyim?
Birinci karar bence çok etkin olması ve hemen çalışmaya başlanması gereken kararların başında gelen, biliyorsunuz yüz on sekiz ülke ilk başta imzaladı.
Hı. Evet.
E, yenilenebilir enerji kapasitesinin iki bin otuza kadar mevcut e, kapasitenin üç katına çıkması ve enerji verimliliğinde mevcut enerji verimliliğin iki katına çıkması gibi bir karar vardı.
Hı hı.
Bunu yüz on sekiz ülke imzaladı. Ne yazık ki Türkiye imzacılarından biri değildi. Hindistan'la Çin de imzacısı değildi. Gelişecek ve hep birlikte takip edeceğimiz bir konu olacak. İnşallah Türkiye hızlı bir şekilde buna imza atar. Çünkü Türkiye zamanında biliyorsunuz en hızlı yenilenebilir enerji yatırımlarını yapan ülkelerden biri olmuştu geçtiğimiz on beş yirmi senelik dönemde de. O performansı sergiledik. Dolayısıyla bunu sergileyeceğine ben yeni tekrar inanıyorum. Onun için birinci konu o diyebilirim. İkincisi de kayıp ve zarar fonu. Geçen sene COP yirmi yedide bu konuşulmuştu ve karar alınmıştı ama bir sene geçti.
Hı hı.
O geçtiğimiz bir senede buna yönelik herhangi bir somut adım ne yazık ki atılmamıştı. İlk defa bu sene buna yönelik fonların, ülkelerin katılımları söz konusu oldu ve imzacılar giderek arttı. Tabii ki toplam kapasitenin, ihtiyacın çok daha altında ama başlangıç olması açısından bence çok önemli.
Hı hı.
Dolayısıyla benim aklımda kalan hemen hızlı harekete geçilmesi gereken konular deyince bu ikisi geliyor diyebilirim. Üçüncüsü de tabii karbondan uzaklaşma. Ümit edilen ama beklenmeyen bir konuydu. Ancak son imza çıkarılan dokümana da bunun giriyor olması, karbondan uzaklaşmaya yönelik ülkelerin bunun imzacısı oluyor olması aslında o da ümit verici bir gelişmeydi diyebilirim.
Çok güzel özetlediniz. Zaten yenilenebilir enerji ilk gündem. İkinci önemli gündemimiz de enerji verimliliği olarak karşımıza çıkıyor. Hala burada biz mesafe kat etmedik diye ben yorumluyorum. Tabii siz nasıl yorumlarsınız? Aslında biraz da topu size atmak istiyorum burada. Gidilecek bir mesafe var gibi. Kaynak verimliliğinde özellikle birçok sektörde su, enerji, kimyasal, başka birçok alanda ciddi bir kaynak sarfiyatı söz konusu. E bu da aslında günün sonunda hep o ekolojik etkimizi oldukça negatife çeviriyor. Bunu bir an evvel toparlamak Hem iktisadi olarak bize fayda sağlayacak bir etken hem de sürdürülebilirlik açısından diye görebiliriz. COP yirmi sekiz öyle Aralık ayında hızlıca oldu, bitti. Hemen ülkemize döndük. Ülkemizin gerçekleriyle yüz yüze geldik. Yeni yılınızı da bu vesileyle kutlamış olayım.
Teşekkür ederim sizlerin de.
Ve bu yeni yılda ülkenin gündeminde, sürdürülebilirlik gündeminde COP yirmi sekizden döndükten sonra biraz da onun etkisiyle hangi unsurlar öne çıkıyor?
Geçen hafta Dünya Enerji Konseyi Başkanı Fatih Bey'in de katıldığı I C E C'in konferansına katıldım.
Hı hı.
Enerji Bakanımız Alparslan Bey de orada konuşma yaptı. Aslında Enerji Bakanlığı, çünkü önümüzdeki dönemde bu sürdürülebilirlik açısından baktığımızda en önemli bakanlıklardan bir tanesi tabii ki Enerji Bakanlığı olacak.
Hı hı.
Dünya bu şekilde hedefler verirken biz ne hedefler veriyoruz?
Hı hı. Hı hı.
Bizim yol haritamızda neler var?
Hı hı.
Açıkçası ben biraz onu izlemeye çalışıyorum. Hatta COP'tayken de bakanımız açıklama yaptı.
Hı hı.
Önümüzdeki yedi sene içinde toplam Türkiye'nin karbon emisyonunu yüz milyon ton azaltmayı planlıyoruz diye açıklamamız oldu.
Hı hı. Hı hı.
Bu ne demek? Yıllık üç buçukla dört arasında bir azaltımdan bahsediyoruz. Tabii şunu hatırlayalım. Türkiye geçen sene açıklamış olduğu karbon azaltma planlarını biliyorsunuz. Her e, ülkenin ulusal katkı payı var. Ve Türkiye geçen sene burada bir güncelleme yaptı ve o güncellemeye göre biz mevcut karbon emisyonlarımızı iki bin otuza kadar hala yüzde otuz arttırmayı hedefliyoruz. Ülkeler azaltıyor, azaltma hedefleri var. Tabii ki biz gelişmekte olan ülkeler olarak diğerlerinden daha farklı bir durumdayız. Ama sıralamalarda da on beşinci karbon emisyonu yayan ülkeyiz.
Evet.
Öyle baktığımız zaman evet iyi diyelim ama daha gidecek çok yerimizin olduğunu da gösteriyor bu. Şunu söyledi aynı zamanda bakanımız o toplantıda. Türkiye'de şu anda yenilenebilir mevcut güneşleri iki buçuk katına çıkaracak potansiyel var. Bunu planlıyoruz. Rüzgarda da tekrar önemli bir artış istiyoruz dedi. Açıkçası bu kısım beni mutlu etti. En azından somut hedefler oluyor olması. Ama şuna da bakıyoruz. Bunu aynı şekilde COP'ta da söyleyebiliriz. Somut hedefler güzel ama hedefleri çok uzuna koyduğunuz zaman oho, o zamana kadar ne olur ne biter diye de düşünmüyor değil insan. Onun için hedefleri uzağa koyup sonra da kısa dönemlerde o hedeflere ne kadar yakınlaşıldığı, eğer tutmadıysa ona yönelik nasıl bir revizyon olduğu ve buna yönelik ne gibi aksiyonlar olacağını da paylaşıyor olmak gerekiyor.
Hı hı.
O yüzden bir kere bir enerji konusu bence öncelikle burada gidilecek yol var ve bakanlık nezdinde de bir sahiplenme söz konusu. Bizim açımızdan bir sıkıntı, onu da değinmeden geçemeyeceğim, kendi kaynağımız. Şimdi kendi kaynağımız dediğimiz zaman burada farklı kaynaklarda söz konusu oluyor.
Hı hı.
Kömür. Geçen sene dünyada yapılan gene Enerji Konseyi'nin yapmış olduğu açıklamaya göre geçtiğimiz yılda dünyada yapılan toplam yatırımların yüzde seksen beşi yenilenebilir artı nükleer. Yani sekseni yenilenebilir, yüzde beşi nükleer. Geri kalan hala yüzde on beşi de karbon salınımı olan santrallerin yatırımı yapıldı.
Hı hı.
Dolayısıyla burada bu yatırımlar var. Şimdi buradaki hedeflere ulaşmak için aslında artık hiçbir şekilde bir kömür yatırımlarının söz konusu olmuyor olması lazım. Kendi kaynağımız dediğimiz zaman orada benim kafamda bir soru işareti oluyor. İnşallah burada e, öngördüğümüz gelişmeler olmaz diyeyim kömüre yönelik. Şuradan da bir sıkıntımız var. Çünkü sonuçta artık şirketlerimiz sadece kredilerle değil, farklı kaynaklardan da kaynak bulması gerekiyor.
Evet.
Şimdi halka arzlar son derece artıyor. Uluslararası sürdürülebilir fonlar var, yenilenebilir fonlar var. Bütün bunlara baktığımızda o ülkenin, o şirketin kendisinin ne yaptığına bakıyor ama onun bulunduğu coğrafyadaki o ülkelerin de ne adımları olduğuna da bakıyor.
Hı hı.
Böyle baktığı zaman şirketiniz istediği kadar çok iyi olsun, eğer bulunduğu coğrafyadaki uygulamalar diğer ülkelerdeki uygulamalardan farklıysa o zaman o şirketin değerini de aşağı çekiyor.
Güzel.
Bu kapsamda baktığımız zaman Türkiye Cumhuriyeti'nin çizeceği yol haritasının da son derece kritik olduğunu, burada da bazı şeyleri de açıklayabileceğimizi, en azından geçiş dönemindeki aksiyonlarla bunları birleştirerek aslında şeffaf bir açıklamalarla da bazı konularda hem yatırımcıları hem de diğer ülkeleri de rahatlatabileceğimize de inanıyorum.
Hı hı. Çok güzel bir yere değindiniz. Bana şu son dönemde en çok sorulan sorulardan bir tanesi şu. Çok fazla yeşil kaynak var. Biz bunlardan faydalanmak istiyoruz. Özellikle C F O'lar <laughs> devamlı bu sorunun yanıtı peşindeler. E ne yapmalıyız? Nereden başlamalıyız? COP'ta da bu soru çok fazla gündeme geldi. Buralarda farklı bir networking oluşturabilir miyiz? Tabii oraya dünyanın dört bir tarafından, farklı coğrafyalardan, çok farklı kurumlardan insanlar geliyor. Tabii işin sürdürülebilir finans boyutu önem arz ediyor. Hem bunu anlamak bir mesele, hem buradaki kurumların faydalanıcıdan beklentilerini anlamak ayrı bir mesele haline geliyor. Bir de Türkiye'deki yerel bankalarla ilişkileri var, o fon sağlayıcıların. Oradaki başka ilişkiler var. Peki siz nasıl görüyorsunuz bu evreni? Yıllarca bu evrenin içindeydiniz. Buyurun, ben size esasında burada çok merak ediyordum bunu.
Evet, yani finansörlerin buradaki yol e, rolü yadsınamaz.
Hı hı.
Çünkü sonuçta çok önemli bir yatırım piyasasından bahsediyoruz. McKinsey'nin yaptığı bir araştırmaya göre, ki orada açıklamasını yaptı, İklim değişikliği hedeflerine uymak için iki bin yirmi bir ile iki bin otuz arası elli beş trilyon dolarlık bir yatırımın yapılıyor olması lazım. Bu elli beş trilyon dolarlık yatırımın on dört trilyon dolarlık kısmı için hem finansmanı hem hangi sektörlerde olacağına dair bir yol planı var.
Hı hı.
Ama geriye kalan kırk bir trilyon dolarlık kısmı için herhangi bir şey yok şu anda. Bu bir kere çok büyük bir endişe verici. Dünyada bu kaynaklar var mı? Evet, bu kaynaklar var ama bunların nereye nasıl aloke edileceğine dair Belirsizlik dünyanın her yerinde mevcut. İkincisi bankalar ve bu kurumlar çok ciddi belirleyici. Biz tabii yıllar boyu bu işlere soyunduğumuz ilk bundan on on beş sene öncesinde bile şunu gördük. Kredi verirken siz kredi alan kurumla ilgili çok ciddi dönüşümü yapabilme, yaptırabilme kapasitesine sahipsiniz. Daha evvelden sürdürülebilirliği konuşmayan kurumlar bile sürdürülebilirlik söz konusu olduğunda, yanında da finansman söz konusu olduğunda o adımları atmaktan imtina etmiyorlar.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden buradaki pastayı yönetirken bunları bir tool olarak mutlaka kullanıyor olmak lazım. Bankalarda bunu çok fark ettiler. Yurt dışında da bunu fark ettiler.
Hı hı.
İşte sürdürülebilir finans piyasasının nasıl arttığını hepimiz görüyoruz.
Evet.
İlk yeşil kredilerle başladı. Sonra yeşil bonolar geldi. Arkasından sürdürülebilir bono geldi. Çünkü arasındaki farkı çok az kişi aslında hala biliyor. Birincisi en temel fark yeşil kredi dediğiniz zaman yeşil bir yeni yatırıma kredi vermek demek. Ama halbuki sadece yeni yatırım değil, olanın içinde şirketin o dönüşümü de yapabilmesi için krediler vermek, fonlar sağlamak da söz konusu.
Hı hı. Tabii.
O zaman da sürdürülebilir krediler söz konusu oldu.
Hı hı.
Bunun sosyal tarafı da var falan derken çok geniş bir ürün gamından bahsediyoruz. Ve buna yönelik de şirketlerin attığı adımları da görüyoruz. Çok hızlanıyor. Ama yeterli mi derseniz bir kere bir Türkiye'nin kendi sadece Türk bankacılık sistemine güvenerek bu yatırımların finanse edilmesi ne yazık ki söz konusu değil. Mutlaka farklı kaynakları alıyor olmamız lazım.
Hı hı. Hı hı.
Kalkınma bankalarından alıyor olmamız lazım. Uluslararası Dünya Bankası'ndan alıyor olmamız lazım. Bu iş için kanalize olan bir sürü fonlar var.
Hı hı.
Onlardan alıyor olmamız lazım. Ama tabii bunları alabiliyor olmak için de en büyük ihtiyacımız ne? Türkiye'nin bu fonları için kabul edilebilir bir reytingde oluyor olması gerekiyor.
Hı hı.
Sonuçta onlar da yatırımcıların fonlarını alıp ülkelere dağıtırken, şirketlere dağıtırken onlara çizmiş oldukları çerçevenin içindeki kriterleri tutturuyor olmaları lazım.
Evet.
Kriterleri tutturmadaki en temel belirleyicilerden bir tanesi de ülkenin reytingi. Ülkenin reytinginin belli bir oranın üstüne çıkmasının bu yolculukta bizim için çok önemli olduğunu düşünüyorum bir. İkincisi, tamam reytingimiz değil. O zaman şöyle yapabilir miyiz acaba?
Hı hı.
Bir sigorta geliştirebilir miyiz? Yani nasıl E C A'leri biliyorsunuz, yurt dışından yatırım yaptığınız zaman o ülkenin ihracatçı kurumlarını desteklemek için bir takım sigortalar veriliyor.
Hı hı. Hı hı.
O zaman şöyle bir şey yapılabilir belki. Türkiye'deki bu sürdürülebilir yatırımların finansmanında birkaç tane büyük kurum bir araya gelerek Türkiye'nin risk primini, riskini sigortalayabilir. Öyle olursa o zaman çok daha uygun maliyetlerle Türk kurumları borçlanma sağlayabilir.
Bambaşka.
Dolayısıyla böyle alternatif ürünlerin oluşturuluyor olması lazım. Ama bunu nasıl yapabiliriz? Siz tek başınıza, ben tek başıma yapamam.
Yapamam.
İşbirliklerinin önemi burada ortaya çıkıyor.
Kesinlikle.
İşbirliği dediğimiz zaman da devlet olsun, özel kurumlar olsun, dernekler olsun, üniversiteler olsun hepimizin bir araya geldiği bir ortama ihtiyaç var.
Hı hı.
Geç kalmadan bunu yapmamız gerekiyor. Çünkü artık dünya ülkelerin birbiriyle rekabet ettiği bir yer haline geldi.
Bizim de Türkiye olarak istediğimiz kadar kapasitemiz olsun. O kapasiteyi biz potansiyel enerjiyi kinetik enerjiye çeviremediğimiz takdirde biz burada geri kalırız. Onun için burada hızlı adım atıyor olmamız lazım.
Kesinlikle.
Biliyorsunuz Avrupa Birliği'nin bu konuyla ilgili işte uygulamaları var.
Hı hı.
Özellikle yaptıkları ithalatlarla ilgili sınırda karbon düzenlemesi geçiş dönemi başladı.
Hı hı.
iki bin yirmi üç Ekim-Kasım ayında.
Evet.
iki bin yirmi altıda da tamamen yürürlüğe girecek.
Evet.
Ne oldu? Birleşik Arap Emirlikleri de aynı konuyla ilgili açıklama yaptı. Biz de bunu yapacağız diye. Dünyada bunları yapan kurumların sayısı artıyor. O yüzden de ihracatçıların kendi pazarlarını kaybetmemek için mutlaka buna yönelik yatırımları yapmaları lazım.
Hı hı. Hı hı.
Bunun için finansman bulmaları lazım ki pazarları kaybolmasın.
Hı hı. Çok da güzel anlattınız. Çok da berrak bir manzara esasında çizildi. Her şey netti. Aslında dediğiniz gibi hem burada müşteriye değiyoruz. En önemlisi pazar kaybetmemek büyük mesele. Türk şirketleri için Avrupa Birliği çok önemli bir pazar. Ama dünyanın kalanı da çok önemli bir pazar. Çünkü biz pazarı büyütmek istiyoruz. Yaygınlaşmamız için finans kurumlarına ihtiyaç duyuyoruz. İşi büyütmemiz gerekiyor. Kimse hani öz kaynakla iş yapmak istemez. İşi büyütebilmek için de o zaman sürdürülebilir finans gerekliliklerini anlamak, uygulamaya almak, içselleştirmek, bu bir kültür değişimi. Hani böyle parmağı şıklattık mı hemen olacak bir süreç değil. Buna bir an evvel başlamak gerekiyor. Ve bunu yaparken de kamu, S T K'lar, üniversiteler, özel sektör, danışmanlar hep birlikte el ele ciddi bir strateji ortaya koyup bunu da uygulamaya almamız gerekiyor. Öteki türlü rekabetçilik biraz ufak ufak kaybediyor olacağız gibi.
Bir ekleme daha yapayım izninizle.
Lütfen buyurun.
Hep kredi diyoruz falan ama yani tabii ki diğer sermaye piyasalarının da Türkiye'de gelişmesine çok ihtiyacımız var.
Tabii.
Bu ürünler sadece bankaların kredi vereceği veya yurt dışından borçlanma bu fonlar değil. Aynı zamanda da belki bireylerin de sermaye piyasaları aracıyla yatırım yapacağı diğer ürünlerin çıkıp onların da buraya kanalize oluyor olmasını sağlayacak düzenlemeleri, belli sınırları getiriyor olmamız lazım.
Tabii.
Ne yazık ki kendi akışında bırakırsak bazı şeyler biraz daha yavaş gidiyor. Ama kural koyucu eğer o kuralları net bir şekilde getirirse o zaman bazı şeyler çok daha hızlı gidiyor.
Evet. Evet.
O yüzden bu konuyla ilgili çok hızlı hareket etmemiz lazım. Bir de şunu söylemek istiyorum. Herhangi bir ürünle ilgili ne yazık ki finansmanda da satın aldığında da sürdürülebilir olmasının ilave satın alan veya kullandıran arasında bir farkı yok.
Hı hı.
Bizim burada havuç ya da ceza sistemini getirmemiz lazım. Yenilenebilir, ben bir elektrikli araç alıyorsam o zaman onun için belki kullandığım kredinin de diğer kredilerinden farklılaşması lazım.
Evet.
Veya siz enerji verimliliğine yönelik bir yatırım yapıyorsanız o zaman sizin bu yaptığınız yatırımın biraz daha teşvik ediliyor olması lazım. Bu konudaki teşviklerin de daha netleşmesi, daha genişlemesi önümüzdeki dönem için en azından buradaki adımları attırma konusunda bence hızlandırıcı etkisi olacaktır.
Hı hı.
Öteki türlü bu iş birazcık daha böyle kendi halinde daha ağır ilerliyor dediğiniz gibi. Hızlanmak gerekiyor. Rekabet artıyor, pazar büyüyor, nüfusumuz artıyor ve dolayısıyla da bir an evvel bizim yeni işler yaratmamız, insanlara istihdam sağlamamız, ekonomiyi büyütmemiz gerekiyor. Önümüzdeki dönemde de biliyorsunuz bu sene bir seçim havası esiyor, ardından bakıyorsunuz bir ciddi işte Türkiye'nin koşacağı bir dönem olacağı konusunda ciddi görüşler var. E bunu koşabilmek için de kondisyonu şimdiden kuvvetlendirmek gerekiyor diyeyim. Çok teşekkür ediyorum ben değerli katılımlarınız için.
Ben bir şey daha söyleyeceğim.
Lütfen buyurun. Ha, estağfurullah.
Dayanamadan bu konuya değinmeden olmaz.
Lütfen.
E, COP'ta da biliyorsunuz bu konuşuldu. Sürdürülebilirlik konusunda, iklim değişimi konusunda cinsiyet eşitliğinin önemi. Özellikle kadınların bu dönüşümdeki rolünün yadsınamaz olduğu ve onların da bütün bu değişim süreçlerinde, karar mekanizmalarında geride bıraktırılmadan hep süreçlere dahil edilmesi ve onlara yönelik de aksiyonların alınması olmazsa olmaz.
Hı hı. Kesinlikle.
Hatta şöyle bir örnek vereyim. Almanya'nın da dahil olduğu işte bir panelde nükleer enerji konuşuluyor.
Hı hı.
Oradaki katılımcılardan bir tanesi nükleer enerjideki Almanya'daki kadın oranlarının azınlığı ve bunu nasıl daha yukarı çekebiliriz? Buna yönelik atılması gereken adımlar gibi bu başlıklarda vardı. Dolayısıyla hem makro olup ondan sonra mikroda da bunu indirip e, hedeflere koyuyor olmamız gerekiyor. Onu da söylemeden edemeyeceğim.
Kesinlikle. Ne güzel eklediniz. Özellikle bizim coğrafyamızın en büyük eksikliklerinden bir tanesi ki biz bu konuda zaten yıllardan beri, yüz yıla yakın bir süreden beri öncüyüz coğrafyamızda aldığımız kararlarla. Özellikle bu cinsiyet eşitliği konusunda daha konuşacak çok konumuz var. Birçok kurumun burada atacağı çok adım var. Bunu da birazcık daha böyle öğretmek, hızlandırmak ve düzenlemek gerekiyor. Çok teşekkür ediyorum ben <laughs> katılımlarınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Var mı bir eklemeniz?
Yok yok.
<laughs>
<laughs> Çok teşekkürler. Dilek.
Çok sağ olun.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum bize yer verdiğiniz için.
Ağzınıza sağlık. Çok böyle şeref verdiniz tekrardan. Dijital Stüdyo'nun bu bölümünde Ebru Hanım'la birlikte hem COP yirmi sekiz sonrasını hem iki bin yirmi dört gündemini birazcık masaya yatırdık. Tabii yetmez. COP'ta da çok farklı konular konuşuldu. Türkiye'nin de iki bin yirmi sekiz gündemi çok kalabalık. Özellikle sürdürülebilirlik başlığında. Sizlere de izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Güzel bir gün diliyoruz sizlere de. Hoşça kalın. Sağ olun.